Oo, çok hızlısın. Bir tane daha içmeye ne dersin?
Olur derim, yaşasın derim. E, e, yeğenim gelecek de bugün çok mutluyum.
Yeğenin mi geliyor?
Aa, evet. Teyzem onu taksiye bindirdi. Ben de buradan alacağım.
Şoför bey amca bakar mısınız lütfen? Size bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin? Anlat bakalım. Kulağım sende.
Yolculuğumuz boyunca bütün trafik kurallarını çiğnediniz.
Merak etme. Kaç yıllık şoförüm ben. Kuralları çok iyi bilirim.
Ama hız yaptınız. Ani frene bastınız. Üstelik kırmızı ışıkta geçtiniz. Hey, hey, durun! Bir kırmızı ışık daha. İnanamıyorum size. Yine geçtiniz. Kırmızı ışıkta durmak zorundasınız. Geçemezsiniz.
Merak etme. Geçsem de bir şey olmaz. Ne oluyor? Bu da ne?
Kırmızıda durmalısınız dedim size.
Ama ama bu nasıl olur?
Bu benim icadım. Adı ototik şoför. Bütün trafik kurallarına uyarak güvenle gitmemizi sağlıyor.